Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine çılgın bir projeyle karşınızdayım. Bugün 220 voltluk kontrol kalemini otokontrol kalemine, yani 12 volt kontrol kalemine çevireceğiz. Onun için ihtiyacımız olan bir tane kılbacak diye isimlendirilen LED ampule ihtiyacımız var. 12 voltluk. Bizim ampulümüz yüksek ihtimalle direnç atılmış bir ampul. Bir adet multimetreye, bir adet keskiye, bir miktar kabloya, 9 volt adaptöre ve de lehime ihtiyacımız olacak. Size şimdi aşama aşama anlatacağım. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle LED ampulümüzü boşaltma işleminden başlıyoruz. Tabii ki bu aşamaları istediğiniz sıraya koyabilirsiniz. Ben LED ampulü sevdiğim için ilk ondan başlamak istedim. Şöyle çektiğiniz zaman, evet, tahmin ettiğimiz gibi. Bunu da başka projeler için kullanabilirsiniz. Daha önceki yapmış olduğum proje videolarında izleyebilirsiniz. Sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz onlara da. Şimdi bu direnç atılmış ampulümüzü gelin bir deneyelim sizinle. Çalışıp çalışmadığını iki yolla öğrenebiliriz. Birincisi şöyle multimetreyi tutarak bakın ışık yanıyor. Eksi bacağına direnç atmışlar. Bir de diğer yolu göstereceğim. İkinci yolumuz ise şöyle 9 voltluk adaptörümüzle çalışıp çalışmadığını deneyebiliriz. Evet, gayet güzel de ışıtıyor. Biz şimdi bunu 220 voltluk kontrol kalemindeki ampulü söktükten sonra bunu oraya yerleştireceğiz. Diğer aşamalara geçiyoruz. Bir sonraki işlemimiz kontrol kaleminin içini boşaltmak olacak. Onu da vakit kaybetmemek adına boşaltıp videoyu devam ettireceğim. Şurasını kırarak ve ısıtarak çıkardım. Şöyle çektiğiniz zaman gevşeyince elinize geliyor. İşte elimizdeki malzemeler bunlar. Şimdi biz bunu 12 volta çevireceğiz. Şu uzun bacaklı olan 220 volt, bu da 12 volt. Şimdi ikisini değiş tokuş yapacağız. Değerli dostlarım, bunun içine şöyle küçük çividen kestik.
Şu çivinin orijinal hali, bunu kesip içerisine telle birleştirecek şekilde koyduk. Bunu taktığımız zaman, kontrol kalemine geçirdiğimiz zaman şöyle temas olacak. Biz şu kabloyu yukarı doğru lehimleyeceğiz. Öncelikle kablomuzu geçiriyoruz şöyle. Şöyle işimizi görecek kadar çıkardıktan sonra lehimleme işlemine geçebiliriz. Lehimimizi yaptık. Şimdi burayı da kabloya lehimleyeceğiz. Onu da göstereceğim.
Evet, şu an gayet sağlam oldu. Bir de çalışıp çalışmadığını deneyeceğiz. Yaktık mı diye kontrol edeceğiz. Ondan sonra montajına geçeceğiz. Şimdi multimetremiz ile deniyoruz. İnşallah yanmamıştır. Şu an kontrol ediyoruz. Evet, çalışıyor arkadaşlar. Rabbimize hamdolsun. Bir an korktum yaktım diye lehimle uğraşınca. Ama şükür bir şey yok. Bunu da kapatalım, pili bitmesin. Şimdi montajına geçeceğiz. Şöyle içeri doğru çektiriyoruz. Dibine ulaştığı zaman, evet, arada bir boşluk oldu. Onu hemen düzeltiyorum. Değerli takipçilerim, videomun başlarında şöyle çiviyi kestiğimi söylemiştim. Bakın şu kesik parça. Onu hiç kesmeyin. Şöyle uzun ilk başta bir deneyin. Bunu taktıktan sonra eğer fazla bir mesafesi kalırsa onu kesersiniz. Çünkü ben yayı uzatmak zorunda kaldım. Şunu taktığımız zaman değsin diye. Evet, işe yaradı. Yayı bakın yetiyor. Yani bir hata yaptım. İlk defa denediğim için. Bunu ilk başta kesmeyin. En son taktığınız zaman şöyle örnek veriyorum. Bu kadar bir mesafe kaldı. O fazlalığı kesin gitsin. Evet, şimdi bunu takacağız yerine. Şöyle ittireceksiniz. Kuvvetli bir şekilde. Yerine giriyor zaten. Şurayı da lehimlediğimiz için sağlam. Burada yine sıcak silikonla destek yapalım. Silikonumuz ısınırken biz şu kırmış olduğumuz parçayı biraz kısaltıp oraya ekleyeceğiz. Eklemeye çalıştık ama maalesef şöyle gittiğimiz zaman böyle komple hepsi kırıldı. Bu böyle kalacak artık. Silikonumuz ısınsın. Devam edelim. Silikonumuz ısındı. Şöyle az bir şey burayı güzelleştireceğiz. Daha doğrusu sağlamlaştıracağız. Tasarımdan önce teknik önemlidir.
İşlemimiz bu kadar. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz. Mandalımızdan timsah ağzımızı yaptık. Bakalım bir de elektrik veriyor mu diye deneyeceğiz. İnşallah olmuştur. Şuralarını lehimle telin üstüne bastırarak yapabilirsiniz. Şöyle odaklayayım. Bakın teli oraya koydum, üstüne lehimi bastırdım. Plastikle birleşti. Arkasında elektrik bandıyla yapıştırdım. Bakalım şu an deneyeceğiz. Şimdi kontrol kalemimizin ucunu artı kutbuna değdiriyoruz. Mandalımızı da eksiye değdiriyoruz. Bakalım çalışacak mı? Evet, hamdolsun bu projemizi de başarıyla tamamlamış olduk. Yani burada temassızlık var. Ama bunu arabada şasiye güzel bir yere tutturduğunuz zaman bakın böyle sabit bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Destek olmak için ve bu tür videoların devamını görmek için lütfen abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve anons sesinden sonra yorum yapmayı unutmayın. Videomuzu sonlandırmadan önce gündüz vakti bir de şaseyle deneyelim çalışıyor mu diye. Gayet güzel. Kutup başından çıkarıyoruz. Rastgele bir şasenin bir noktasına değdiriyoruz. Şöyle. Görüldüğü üzere bu da çalışıyor. Yine bakın herhangi bir yere değdireceğim. Nereye tutturabiliriz? Örnek şuraya tutturduk. Bakalım oradan görecek mi? Evet. Yani şase alan bir yer olduğu zaman sıkıntısız çalışıyor.